Bugün sağlık ve lezzet bombası bir çorba ile karşınızdayım. İçinde yok yok. Küçük çocuğu olan anneler rahatlıkla bebeklerine içirebilirler. Ispanak, 2 tane kabak, havuç, domates, 1 tane patates, 1 tane soğan, yarım paket krema, 3 kaşık zeytinyağı, 1 kaşık tereyağı, 1 çorba kaşığı un, olmazsa olmazımız 2 diş sarımsak, baharatlarımız 1 çay kaşığı kekik, 1 çay kaşığı zerdeçal, 2 çay kaşığı nane ve 1 çay kaşığı da körimiz var. Bu harika lezzet bombasının yapımına geçiyoruz şimdi. Öncelikle fırınımızın altını açalım. Zeytinyağımızı koyuyoruz. Tereyağımızı koyuyoruz. Yağımızı kızdırıyoruz. Yağımız burada kızarken biz de kabağımızı, havucumuzu ve ıspanağımızı ve patatesimizi rondodan geçireceğiz. Tenceremize aldığımız yağımız eridi. Şimdi soğanlarımızı atıyoruz. Soğanlarımızı kavurmaya başladık. Soğanımız kavruldu. Bir kaşık unumuzu içine atıyoruz. Unla birlikte kavurmaya başladık. Unumuz pembeleşti. Şimdi su ekliyoruz. Suyumuz kaynarken bu aşamada tuzumuzu ve ben bir miktarda bulyon koymak istiyorum. Taze et suyu da kullanabilirsiniz. Bize ağır geldiği için ben bulyon tercih ediyorum.
Tuzumuzu ve bulyonumuzu ekledikten sonra ben yine hazırladığımız suyumuz kaynadı. Şimdi malzemeleri atıyorum içine. Eklediğimiz bütün malzemelerimizle birlikte çorbamızı kaynamaya bırakıyoruz. Zaman zaman suyuna bakın. Suyunu çektikçe sıcak su ekleyebiliriz. Birazdan suyunu çekmeye başlayacak malzemeler piştikçe. Ağzını da kapatıyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz tamamen. Çorbamız kaynarken böyle arada köpüğü olacak. O köpüğü bir kevgirle alın lütfen. Bu aşamada biraz altını kısıyoruz. Köpüklerimizi temizlemeye devam ediyoruz. Altını kısarak yine kaynamaya devam ediyoruz. Çorbamız artık pişti. Şöyle kapağını açıp göstermek istiyorum. Bu şekilde bütün malzemelerimiz pişti. Şimdi altını kapatıyoruz. Biraz sıcağı geçtikten sonra blenderdan geçirip servise hazırlayacağız. Blenderdan geçirdiğimiz çorbamızın içine bütün başta saydığımız baharatlarımızı koyduk. Gördüğünüz gibi zerdeçal daha güzel bir renk verdi içine. Hem tat olarak hem renk olarak çok güzel bir görüntü verdi. Böyle blenderdan geçirince pürüzsüz bir kıvama geldi. Şimdi en son hareketimiz kremamızı ekliyoruz.
Kremamızı ekledikten sonra 1-2 taşım daha kaynatıp artık kapatacağız ve içmeye hazır hale gelecek. Kremamızı ekleyince de rengi daha da güzelleşti. Gördüğünüz gibi harika bir görüntü aldı. Ben size kıvamını da göstereyim. Bakın, kıvamı da gayet güzel, koyu. Size burada bir tüyo vermek istiyorum. Eğer suyunu çok koyarsanız, çok sulu olduğunu düşünüyorsanız pişirme esnasında bir avuç pirinç atarsanız çorbanız dengeye gelecektir kıvam olarak. Bu da aklınızda pratik bir bilgi olarak kalsın. Şimdi çorbamızın servis vakti geldi. Altını kapatıyoruz. Şöyle bir ilk sıcağı geçsin. Sonrasında çorbamızı servis edeceğiz. Çorbamızın üzerine şöyle süs olsun diye biraz da tabii ki tat olarak da çok yakışıyor. Biraz tereyağı kızdırıyoruz. Tereyağı kızdıktan sonra içine şöyle yarım çay kaşığı kadar nane ekliyoruz. Ve üzerine süs olarak kullanacağız. Çorbamız artık hazır. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.